Ankara'nın Sincan ilçesinde bir halk otobüsü kaza yaptı. Yaşanan kazada aralarında öğrencilerin de olduğu çok sayıda kişi yaralandı. Ankara'nın Sincan ilçesinde Ayaş yolu Yenikent civarında meydana gelen kazada belediye otobüsü köprü bariyerlerine çarptı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait 503 hat numaralı Ego otobüsünün köprü bariyerlerine vurması sonucu ilk belirlemelere göre en az 20 kişi yaralandı. Kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda ambulans ve kurtarma aracı sevk edildi. Çeşitli hastanelere kaldırılan yaralılardan bir kısmının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kazanın yaşandığı yolun bir bölümü trafiğe kapatıldı.